Merhaba arkadaşlar. Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu kare motif e, battaniye, yatak örtüsü yapılabilecek bir motifi yapılışını göstermek istiyorum. Çok harika, güzel bir motif oldu. Benim çok işlerken zevk aldığım bir model. Şimdi isterseniz yapılışına geçelim arkadaşlar. Tığ numaram bir nokta yetmiş beş iki nolu tığ. Şöyle göstereyim. İp olarak istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz ipi kullanın. Şimdi bir sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halkamın içine iki tane, üç tane zincir çektim arkadaşlar. üç tane zincir, ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde üç tane ikili trabzan yaptım. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrardan ikili trabzan yapıyorum. üç tane. üç tane daha ikili trabzan yaptım. Araya yine bir zincir çektim. Bu şekilde üçlü gruplar halinde ikili trabzanlar yapıyoruz. Araya bir zincir çektim. üç tane grubum oldu. Şimdi dördüncü grubu yapıyorum. dört tane grup yaptım. üç ikili trabzanlar üçer üçer. Şimdi sihirli halkamı kapattım. Bir zincir çektim. Başladığım trabzan tepesine kaydırarak ekledim ve ipimi burada kopartıyorum. Sihirli halkamızı arka taraftan iyice sıkılaştıralım ve onu şöyle arkadan güzelce bir düğüm atalım ki sökülmesin arkadaşlar. Daha sonra açılma yapabilir. Şöyle arkadan bir düğüm atarak biraz da yürüterekten fazlasını da keselim ipimizin. Şöyle bir göbek oluşturdum. Şimdi diğer renk ipimize geçiyoruz. Şimdi ben bir Şöyle bir renk kullanacağım burada. Bir ilmek oluşturdum. Şimdi burada birer zincir çekmiştik üçlü grupları yaparken. O bir zincir çektiğimiz araya şöyle batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu ara boşluğumuza üç tane ikili trabzan, zincirle birlikte üç oldu burada. üç zincir, yine aynı ara boşluğun içine üç tane daha ikili trabzan, araya bir zincir, diğer bir e, zincir çektiğim boşluğa yine bu şekilde üç tane ikili trabzan, üç zincir, yine aynı boşluğun içine üç tane ikili trabzan daha, bir zincir, diğer boşluğumun içine geçtim. üç tane ikili trabzan, üç zincir, yine aynı boşluğun içine üç tane ikili trabzan, bir zincir. Şimdi son boşluğumuzun içine yapacağız. Şu şekilde ipimizi arkadan şöyle alalım, onu da oradan kaydıralım. Son boşluğumuzun içine de üç tane ikili trabzan, üç zincir ve üç tane yine aynı boşluğun içine ikili trabzan, bir zincir. Başlama noktama e, trabzanın tepesine kaydırarak ekledim. Bir zincir çektim, ipimi burada kopartıyorum. Bu arkada kalan ipimizi de şöyle şuraya biraz daha yürüterek fazlalıkları buradan keselim. Şöyle bir motifimiz oldu. Şimdi diğer renk ipimizi alalım. Gri ipimi alıyorum. Bir ilmek oluşturuyorum.
Burada üç zincir çektiğimiz şöyle köşenin birinden başlıyoruz. bir, iki, üç zincir ve buraya üç tane ikili trabzan. Bu şekilde zincirle birlikte üç tane oldu. Araya bir zincir yine. Buradaki bir zincirlik bölüme de batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir zincir, köşeye geldim. Köşe boşluğuma üç tane ikili trabzan, üç zincir, aynı boşluğun içine yine üç tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum ve buradaki aradaki bir zincirlik bölüme de üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir ve köşemize geldik. Buraya yine bir köşe oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir, aynı boşluğun içine bir üç tane ikili trabzan daha. Bir zincir ve bu aradaki boşluğa battım. üç tane ikili trabzan. Bir zincir, köşeye geldik. Yine buraya bir köşe oluşturuyoruz. üç zincir, aynı boşluğun içine üç tane ikili trabzan daha. Bir zincir. Buradaki boşluğun aradaki boşluğa da üç tane ikili trabzan. Bir zincir. Burada yarım köşe yapmıştık. Şimdi bu köşemizi tamamlıyoruz. Aynı boşluğun içine iki, üç tane ikili trabzan, üç zincir. Başlama noktamıza trabzan tepesine kaydırarak ekledim ve ipimi burada kopartıyorum. Bu şekilde motifimiz. Şimdi beyaz ipimi alıyorum.
Burada kalan iplerimizi de keselim, oradan bizi rahatsız etmesinler. Şimdi herhangi bir köşeden başlıyoruz. bir, iki, üç zincir. Buraya köşemizin yarısını yapalım. üç tane ikili trabzan. Bir zincir. bir, iki, üç tane ikili trabzan. Bir zincir. İsterseniz zincir de çekmeyebilirsiniz ama ben benimki kasma yaptığı için ben bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir, köşeye geldim. Burada köşemi oluşturacağım. bir, iki, üç, üç zincir. Yine aynı boşluğun içine üç tane ikili trabzan. Bir zincir, ara boşluklara üç tane ikili trabzan. Köşemizi köşemizi yapalım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Sıranın sonuna geldim. Köşenin yarısında oluşturup üç zincir çektim. Başladığım trabzanın tepesine ekledim ve ipimi buradan kopartıyorum. Motifimiz bu şekilde oldu. Şimdi diğer renk ipimizi alıyoruz.
Bir ilmek oluşturdum. Herhangi bir köşeden battım. Bir sık iğne, yanına bir sık iğne daha yaptım. Şimdi trabzanlarımızın tepelerine tek tek batarak sık iğne yapıyoruz. iki, üç tane trabzanım vardı. Üçünün de tepesine batarak üç tane sık iğne yaptım. Boşluğa bir tane sık iğne batıyorum. Tığımın başına ilmeğimi doladım ve şu alttaki trabzanın tam ortasındaki e, trabzanın beline doladım ve buraya ikili bir trabzan yaptım. Ve yine boşluğun içine bir sık iğne ve şimdi trabzan tepesine birer tane sık iğne, bir tane boşluğun içine. Şu arkadaki ipimizi keselim. Boşluğa bir tane sık iğne yaptım. Tığımı, ipimi doladım ve altta şu gri ipimizin tam ortasındaki e, trabzanın beline doluyoruz ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Ve yine arkadaki boşluğa bir sık iğne. Şimdi trabzan tepelerine üç tane tek tek batarak sık iğne, boşluğun içine bir sık iğne, tığımı doladım. Alttaki e, trabzanın ortasına beline doladım ve ikili trabzan ve arkadaki boşluğa bir sık iğne daha. Şimdi bir trabzan tepelerine birer birer batarak sık iğne yaptım. Köşeye geldim. Köşemizin içine bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tek tek batarak bir, iki, üç tane sık iğne yaptım trabzanın tepesine batarak bir tane boşluğa batıyorum. Tığımı doladım. Alttaki trabzanın tam ortasına batarak beline doladım. Şu ipimizi buradan keselim. Buraya bir ikili trabzan. Yine arkadaki boşluğa bir sık iğne, trabzan tepelerine batıyorum.
Teker teker batarak üç tane sık iğne, boşluğun içine bir sık iğne, tığımı doladım. Alttaki üç tane trabzanın ortasındaki trabzanın beline dolayıp buraya bir ikili trabzan ve arkadaki boşluğa bir sık iğne daha ve şimdi trabzan tepelerine birer tane sık iğne, boşluğa bir sık iğne, tığımı doladım. Alttaki trabzanımın tam ortasındaki trabzanı beline dolayıp ikili bir trabzan ve boşluğa bir sık iğne. Şimdi tek tek batarak trabzanın tepelerine batarak köşeye geliyorum. Köşeye bir, iki, üç tane sık iğne yapıyoruz. Ve şimdi devam ediyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim ve başladığım sık iğnenin tepesine kaydırarak ekledim. Burada ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde motifimiz. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Bir ilmek oluşturuyorum. Köşemizden başlıyoruz. Tam üç sık iğne yaptığımız köşenin tam ortasına battım. Buradan sık iğne yapacağız arkadaşlar. Her sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne batıyoruz. Her sık iğnenin tepesine birer tane sık iğne batıyorum. Burada ikili e, alttan trabzan yapmışık. Onun tepesine de bir tane sık iğne batıyorum. Ve sık iğnelerimizin tepelerine teker teker bu şekilde batarak ilerleyelim köşeye kadar. Köşeye kadar gelelim. Tek tek battık ve köşemize geldik. Şimdi köşeye üç tane sık iğne yapmıştık. Birinci sık iğnemize içine battım. İkinci sık iğnenin içine bir battım. Bir kere daha aynı sık iğnenin tepesine battım. İki defa battım köşeden dönerken. Şimdi devam ediyoruz tek tek batarak bu şekilde.
Sık iğnelerimizin tepelerine tek tek batarak devam ediyoruz. Köşeye geldiğimizde bu üç tane sık iğnemizin tam ortasına iki defa batıyoruz. Böyle e, sıralarımızı devam edelim. Her sık iğnenin tepesine birer sık iğne yaparak devam edelim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geliyoruz. Başladığım sık iğne tepesine kaydırarak burada ekledim ve ipimi kopartıyorum. Burada ipimi arkadan saklayacağım arkadaşlar. Şöyle arkaya alalım ipimizi. İpimizi arkaya alıp fazlalığını da kesiyorum. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar oluştu. Çok güzel, çok şık bir model oluyor. Artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Değişik renklerde kombinleyebilirsiniz. Mavi yaptım. O da çok güzel oldu. Şu şekilde kahverengiyle de çok harika durdu. Bu şekilde motiflerinizi yapabilirsiniz. Eklemesi de arkadaşlar sık iğne tekniğiyle ekleyebilirsiniz motifinizi. Çok güzel bir motif. Battaniye, yatak örtüsü, isterseniz yelek, isterseniz hırka olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok harika, çok şık bir model. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.